Şimdi efendim milli ekonomik modelle bir defa gurbetçi vatandaşlarımız bugüne kadar çektiği çileyi fazlasıyla çekmiştir. Artık vatana dön milli ekonomi modeli, gurbetçi kardeşim evine dön, vatanına dön. Bu vatan senindir, bu ülke senindir parolasını, mesajını veren bir sistemdir. Onun da ülkeye gelebilmesi için evvela ona yatırım imkanları temin ediyor. Artı bu kadar zaman çalıştı, 30-40 sene bu insan çalıştı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiçbir hayati meselesine garantörlük gibi bir kefaleti ortaya koymadı. Halbuki bizim iktisadi modelimizde orada çalışan bütün işçilerimizi sanki Türkiye'de çalışıyormuş gibi emekli edeceğiz. Hocam bu formülü nasıl bulacaksın? İş adamı, iktisatçı odur ki bu formülü bulan insandır. Ha bunu da bugün tek tek anlatırız. Dediğim gibi bize ait olanları hepsi transfer ettiği için <laughs> oradaki çalışanları yanıltırlar. Efendim onlar da bunlar doğru söylüyor diye tekrar peşlerine kapılıp gittikleri zaman da aradıklarını bulamazlar. Yine mağdur ve mahrum olmamaları <laughs> için söylemiyorum. Biz onların tamamını inşallah kısmet olursa efendim emekli edeceğiz. Ev sahibi edeceğiz. Ve emekli çalışmayan ev hanımları, aynen Türkiye'de olmuş insanlar, kadınlara vereceğimiz hakları, emekli olma hakkını vereceğiz.